Slogan attıralım mı?
Erken fark edersen çok şey fark eder. Erken teşhis, hayat kurtarır. Erken teşhis, hayat kurtarır.
Ama arka, arka.
Hayat kurtarır. Erken tanı, hayat kurtarır.
Şu anda meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. Yaklaşık bütün kadın kanserlerinin yüzde otuzunu oluşturmaktadır. Hani izleyicilerimizin daha rahat anlayabilmesi için şöyle söyleyebilirim. kırk daireli bir apartmanda çalışıyorsanız, yaşıyorsanız buradan o ömür boyu en az beş kişi meme kanserine yakalanacak. Ya da yirmi haneli bir köyde yaşıyorsanız o köyden iki kişi meme kanserine yakalanacak. Bu bu kadar sık görüldüğü için her yıl dünyada Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak anılmakta. Amaç erken tanıyla hastaların tedavi ve tanı başarı oranını arttırmak. Meme kanserinin bazı belirti ve bulguları var. Bunların birçoğunu hastalar fark ediyorlar ama doktora biraz daha geç geliyorlar. Bunlar bazen korkudan, bazen çekinceden, bazen de yanlış bilgilerden oluyor. Bizim en sık meme kanseriyle ilgili karşılaştığımız bulgular memenin şekil ve büyüklük değişikliği, memede yeni gelişen ağrılı veya ağrısız kitleler ki bazen hastalar hocam ağrısızdı biz bunu önemsemedik diyebiliyorlar. Ağrılı veya ağrısız yeni gelişen kitleler, meme başında çekinti, meme cildinde değişiklikler, meme başından akıntı, hatta hatta bazen koltuk altındaki bir şişlik bile meme kanseri belirtisi olabiliyor. Meme kanserinin bizim için özelliği en sık görülen tümörlerden olması kadınlarda. Ayrıca erken tanı koyduğumuzda bu hastaların tedavi başarı şansı çok artıyor. Çok daha hafif tedavilerle, çok daha kısa süreli tedavilerle yüzde doksanlara varan başarılar sağlamaktayız. Şimdi her ülkenin, her ulusun farklı farklı kanser tarama programları var. Biz Türkiye'de gerek Sağlık Bakanlığı gerekse kanser araştırma merkezlerinin öncülüğünde hazırladığımız kılavuzlarda kırk yaşın üstünde iki yılda bir mamografi, aylık kendi kontrolü, hastanın kendi memesini tanıması ve meme muayenesini yapması, yılda bir defa da klinik muayene öneriyoruz. Ee, Bunları eğer ailede bir risk varsa, mesela sizin annede veya kız kardeşlerinizde veya teyzede bir meme kanseri geliştiyseniz bunlardan dolayı sizin yirmi yirmi beş yaşında aslında kendi memeyi muayene etmeniz gerekiyor. İdeal yaş bizim kanser tarama programlarımızda kırk yaşın üstünde iki yılda bir mamografi, aylık kendini kontrolü, yıllık da meme klinik muayenesini öneriyoruz. Meme kanserlerinin aslında sadece yüzde onluk kısmı ailesel özellikler gösteriyor. Daha kalan, geri kalan yüzde doksanlık kısmında aslında ailesel bir özellik yok. Burada da bizim önleyebildiğimiz risk faktörleri var, önleyemediğimiz risk faktörleri var. Önleyebildiğimiz risk faktörleri içerisinde en başta sigara, alkol kullanımı, kilo kontrolü, kilo, aşırı kilo, obezite, doğum kontrol hapları kullanması veya hormon replasman tedavileri kullanması, infertilite tedavileri için kullanılan yüksek östrojen maliyeti sayılabilir. Önleyemediğimiz risk faktörleri tabii ki kadın olmak. Erkeklerde de meme kanseri var ama çok daha az. Yaş ileri olması, erken menopoz, geç erken menopoz, geç erken adet görmeye başlama, menopozda geç girme, geç evlenme, az emzirme, az çocuk sahibi olma hepsi birer meme kanseri için risk faktörü.